Hacı nenemizin çiftliğine geldik.
Hoş safa geldin.
Kar yağışı var gücünde devam ediyor. Bakın. Evet, burası da Hacı nenenin tavuk çiftliği. Hacı nenemiz de burada. E biz altın kızlar canım. Siz biz yaşlandık diye öldük mü zannediyorsunuz?
Yağmur.
Her iş bizde. Hadi bakalım, şimdi yumurtaları da toplayacağız. Hadi bakalım. Oo.
Hacı Nenenin çiftliği.
Hacı nenenin çiftliği. Yumurtalar organik. Biz deseniz tam organik.
Toplayın.
Ya işte demin de söylediğim gibi. E biz nasıl böyle sağlıklıyız?
Biz senin takmiyasına buzalara oturmadan
Hadi bakalım, hadi bakalım. Vay çilli horoz. Vallahi horoz güzelidir. İşte biz de Kadınlar Günü böyle. Hacı nenemizin çiftliğine de geldik. Yumurtalar organik. Bizler organik. Daha akşama kadar çok görüşeceğiz. Şimdi Hacı nenemle de bir çay içeceğiz. Oo, hadi bakalım. Ye ye tatlı tatlı. Sütlerimiz sağıldı. Güğümlerimiz yıkandı. Ay hadi bakalım buraya da asalım. Bizim güzel süt makinalarımız. Aa, işte böyle. Cavlak'ta günler böyle geçiyor. Tüm köylerde aynıdır. Fakat güzel. Bizim her şeyimiz doğal. E biz Kadınlar Günü'nü bu şekilde bakın hayvanlarımızı besleyerek kutluyoruz. Aa, daha sonra kutlamalar da yapacağız canım. Aa, şöyle ki Kadınlar Günü kutlamaya başlanalı ne kadar oldu? En büyük devrimci Resulumuz. Kadınlara en güzel hakları verildi. Öyle değil mi? Daha sonra atam, seçme seçilme hakkı. Ay siyaset mi yapıyoruz ne? E o kadar olacak canım. E biz kadınlar da biraz konuşalım değil mi? Yıllardır ezildik, itildik, kakıldık. Daha düne kadar Avrupa'da ne olduğumuz belli değildi. Kadın mı diye tartışıyordu. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türkiye'de yaşayana. Güzel bir ulusuz biz. Güzel bir ülkeyiz. Ay çenem düştü gene. E birazdan da Hacı annenin çiftliğine gideceğiz. Tavuklardan böyle taze yumurtaları toplayacağız. Öyle değil mi? Öyle tabii canım. Hadi bakalım. Birazdan da çiftliğe öpüyorum.
Evet, ahırımızda son rötuşlar yapılıyor. E, hayvanlarımızın altları temizlendi. Oh, birbirlerini temizliyorlar. Gelinlerimiz güzel güzel. Ahırımızı süpürüyorlar.
Işık oluyor da şey oluyor.
Hadi çaylarımızı içiyoruz tatlı tatlı. Altın kızlar. Hacı nenemizle beraber. Aman. Öpür öpür. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Kars Selim Cavlak Köyü'nden sevgiler, selamlar. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın, mutlulukla kalın, sevgiyle kalın. Cavlak Köyü'ne bekliyoruz. Hadi çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın gelin. Ay benim gelinlerim, kızlarım ne kadar da güzeldir. Ne kadar da çalışkandır. Bak işlerini bitirdiler. Kahvaltılar çoktan yapılmıştı. Ay şimdi de kaynanalara kahve. E işte bizim kadınlarımız eli öpülesi kadınlarımız. Evet. Ayağı çamurlu ama elleri hamurlu. Yüreklerse tertemiz. Hadi bakalım. Kahvemizi içelim kaynanalar. Aman höpür höpür. Köyümde kar tüm hızıyla devam ediyor. Ha, bal gözle kadrana girmiş. E biz de geldik, sularımızı dolduracağız yalaklardan. E, ekmekler pişireceğiz. Değil mi? Börekler yapacağız. E, güzel şifalı sularımızla. Güğümlerimizi koyalım. Yalaklardan suyumuzu dolduralım. Cavlak köyünde hoş bir gün. Güzel bir cuma. Güzel bir kadınlar günü.
Ne oldu? Şaşırdın mı? Kar mı gördün? Çok mu kar yağmış? Ne olmuş böyle? Kar yağmış bak. Eve git eve.
Haydi. Eve eve. Haydi yürü. Çok mu şaşırdın kar? Çok mu kar yağmış? Hı? Ne olmuş böyle?
Selam. Biz çoktan kalkmışız. Evet, sobalar yanmış. Ahırlarda temizlikler bitmiş. Şimdi hayvanlar sağılacak. Evet. Hadi bakalım. Beraberce hayvanlarımızı sağalım. Bugün Kadınlar Günü. Aa, zannetmeyin ki biz köyde kadınlar boş duruyoruz. Evet, biz de emekçi kadınlarız. Hem de en büyük emekçi. Hem ailemize katkımız oluyor, hem ülkemize katkımız oluyor. Hadi bakalım sütlerimizi sağmaya. <laughs> Kar yağışı tüm hızıyla devam ediyor.
Samavar alıştırın, balam maşa verip karıştırın. Samavarı alıştırın, balam maşa verip karıştırın. Bu gelen benim yarımdır, onu benle barıştırın. Yarım benden küsüp gidip, onu benle barıştırın. Telloy çal, bir hava çal, telloy çal ejderimi.